Kırşehir, Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde yer alan tarihi ve kültürel zenginlikleri ile ünlü bir şehirdir. Kırşehir'in tarihi, Hititler dönemine kadar uzanmaktadır ve şehir, birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde önemli bir merkez olan Kırşehir, bugün de bu kültürel mirası korumaktadır. Kırşehir'in doğal güzellikleri de dikkat çekicidir. Seyfe Gölü ve çevresi, kuş gözlemcileri için ideal bir mekandır. Şehirde bulunan kaplıcalar, şifa arayanların uğrak noktasıdır. Şehrin en önemli özelliklerinden biri de UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras listesine dahil edilen Ahi Evranı Veli ve ahilik kültürüdür. Ahilik, esnaf ve zanaatkarlar arasında dürüstlük, dayanışma ve yardımlaşma esaslarına dayanan bir örgütlenme modelidir ve Kırşehir bu kültürün merkezi olarak kabul edilir. Kırşehir, tarihi ve kültürel zenginlikleri, doğal güzellikleri ve misafirperver insanlarıyla ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunmaktadır. Bu şehir, geçmiş ile geleceği bir arada yaşamak isteyenler için ideal bir yerdir.